Sen alırsın bunları.
Tamam aldım.
İsmail anlamış.
Geliyorum.
Oy!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda İsmail var ve İsmail'le gördüğünüz gibi oyunda ar arkada yazıyor. Springfield var, yanında oyun Fatih'in sinsi santralleri var. Ve benim de köpeğim var.
Evet arkadaşlar girdik, şu anda köpeğim dolaşıyor. Köpeğimin ismine bakamıyorum.
Aslında iki, ikinci maçımıza girdik.
<laughs> Abi is- ismi gözüküyormuş da sende gözüküyor mu acaba?
Lan!
Nereye atlayalım? Oyun Fatih'ine atlayalım.
Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşim.
Cem Ogar'ın Allah senin köpekmiş ya.
Aşağıda bir daha var by the way.
By the way.
Ya oğlum adam.
Allah köpeği adam sandım. Altıma sıçtım. Cemo ayım hop. Aynen.
Of, darbeli taarruz tüfeği ya.
Darbe mi?
Ne? <laughs>
Ne var? Adam geldi içeride. Dur dur gitme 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 gel.
Wednesday patladı. Oy!
elli ideal olurdu.
Al işte Bart Simpson ya. Ya Bart Simpson ananı.
Bak. İsmail iki tane takım var.
Harbi mi? Amına koyayım.
İsmail gel kaç, bende şey var İsmail. İsmail. İsmail adam vanish İsmail. Helal. İçeri gir içeri gir. Bam dal. Kanki tosu da geldi.
Abi bu ne, ben öldüm. Gonna be gonna be golden. Ölecek. Scooby-Doo. This is Scooby-Doo.
Oç beni öldürdü.
Abi hayır hayır hayır. Ya. Şu yukarıda. Kai Cenat.
Geldi. Oğlum. Arkanda.
Oh!
Geldi bile ya. İsmail. Arkadaşlar adam var. Adam hayır beni finishlemeye geldi. O e. Ya ne oluyor? Adam burada birini kaldırdı anladın.
Oğlum kim bu? Kim bu? Kim bu?
Kanka siktir et kaç. Ba- başka takım geldi. Kaç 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 kaç. Topuk. Topuk. İsmail win almam çok yakın İsmail. İsmail.
Dur be. Gonna be gonna be golden. Allah. Oo. Harbi Allah.
H S'den yüz yirmi vursa ne üç iki tane dönür. Şunu yapamadı enayi.
Sen nasıl çıktın amına ko-
<laughs> İsmail bana bir kışkırtma yapsana. üç beş bin doksan'a bilgisayar topla. Cemo'ya kışkırtma diye. Cemo'ya kışkırtma, Cemo'ya beş bin doksan aldım.
O nasıl bir kışkırtma amına?
Değil mi? Çok komik olurdu bence. Herkes gülerdi falan.
Kur'an yazan çocuk da bizimle arkadaşlar, bir dakika dur. Biri geldi şu anda.
Hop öldü.
Köpüş bak.
Aa, sen benimkini görüyor musun?
Kö- köpek nerede?
Evet bak bu da benimki.
İsmail.
Köpeğimin ismi çok güzel.
Benimki daha güzel. Adı ne seninkinin adı ne?
<laughs> Bak.
Cemo.
<laughs>
Benimki daha güzel.
Bir de merak edip bakıyor ya, sonra söyleyemeyeceği bir şey olduğu için hemen.
<laughs>
<laughs> Aa şurada yukarıda. Abi zenci adamın bir canı var.
Bir canı kaldığını nereden anlıyorsun?
Bir canı var.
Aa, başka biri daha var, başka biri daha var, başka ekip daha var arkada.
Bart Simpson. Bart Simpson down. Aa araba. Aa adamı burada öldü.
Hop biri düştü. Havada vurdum. Oo eridi eridi eridi. Of!
Öldü öldü öldü. Sen de bir öl lan.
Yukarıdaki one H P. Yukarıdaki one H P. Aldım.
Ya kill mi çaldınız?
Niye bu kadar hızlı? Ananı satayım.
Aa. <laughs>
Sen bir daha destan şok dalgası bombası atma.
Kanka yüzemiyorum da.
Baş. Gerçekten öldüm.
Oğlum.
Arabanın arkası.
Aa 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 aa.
seksen dokuz seksen dokuz.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Yukarıdakini aldım.
Aldın mı?
Bunu da aldım.
Bunda egzo <gasps> Patlangıç Bey'in efsane egzotiği var.
Oha lan.
Efsanevi egzotik nasıl oluyor?
Adam <laughs> ağzım karıştı heyecandan.
Ağzım karıştı.
Kuz vuruyor.
Biliyorum oğlum, onu denedim ben onu.
Oha.
Allah belanı. Allah belanı.
O şey
Oy.
One H P, one H P.
patlandı.
Vallahi one H P.
Harbi mi?
elli. E, lan nasıl öldün hala dağdan sıkıyor Kürt.
<laughs>
Squat shake mi ne? O suyun üstünde mi uçuyor?
Aa öleceğim.
One H P. Aa kanka. Bununla vurunca balon yapıyor adamları.
Öldürdüm.
Vurunca da senin
Aa bun, bundan ne alaka?
Hayır, şarjörüm yok.
Aldım. Oğlum bu ne lan?
Kanka burada nasıl beş kişi yaşıyor şu anda?
Ee?
balonunu patlatsan yere
elli bir.
Geldi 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 yakın.
mi?
Koş geliyor.
Balonu hala duruyor.
Aa, hell yeah.
İşte bu. Ya benim beni anasının şeyi öldürdü.
Aa sen nereden gördün beni? Abi kaç tane Marge Simpson var bu arada?
Ne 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 o
Vuruldum, düştüm. Scooby-Doo vurdu.
Scooby Scooby Doo. Scooby Scooby Doo and they come in after you. Oy.
Sen ne alaka?
Sen ne alaka ben buna? Var ya. Sana bir koysa ölmüştün şu anda.
Dört
Ya yürü git.
Tamam kardeşim.
Arkadan geliyor.
Hayır ya.
Tamam kardeşim.
Gelin adamı vuracak.
Ya Allah belanı versin.
Ya Ned Flanders bana vuruyor.
Nerede onlar?
Oğlum bu nereden çıktı?
Shining down on me.
Ya oğlum.
Ya bu ne alaka ya?
Abi Ned <laughs> Gözlüğünü sikeyim senin amcık.
Bu ne oğlum, bu ne ya?
Abi bu ne alaka? Bu niye bize saldırıyor aniden? Uç komşu ya. Ev almayın komşu alın diyenler.
Rush. Arkanda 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 arkanda.
Oha.
Bilmiyorum anne, dur dur dur. Dedim gitti.
K-pop Demon Hunters.
Amına kodum.
Black Focus'ta tek başına Fortnite oynuyor. Bora, Bora Bey bu videoyu izliyorsa bizim ekibe katılsın.
Abi benim sizin hep ben de ya.
Ne?
Aldım.
Sen niye zenci olmak istiyorsun ki, ben onu anlamadım.
Homer.
İzleyiciler çok kaslı.
O ne ne? Bu ne?
Sen niye olmak istiyorsun?
Tam zarayan çift şarjörlü hafif makineli tüfek.
Ne oldu lan?
Bu ne lan? Bir dakika,
Helal.
Kanka burada elli bin tane insan var.
bu yeni eklenmiş.
Aa,
Homer'ı sikeyim.
Ne diyor oğlum?
harbi ben de.
Gözükmüyor işte aptal, gözüktüğünü bilmiyordum.
Ya miti çal. Urr. Bu ne lan? Aa kötü Homer, gerçek adam.
İşte onu arıyorum.
Bak artık
Erkek adam mı?
Öldürdün mü?
Öldürdüm. Bu ne abi?
arkanızda zenci.
Oğlum bu ne?
Dur.
Homer bana tecavüz ediyor.
Beyler dört tane Homer geliyor size. Ya neyse.
Oğlum bu ne? Harbi dört tane geliyor.
dört tane o.
Oğlum bunlar ne lan?
Homer.
Bu yukarıdaki şeyi yok edeceğiz.
Harbi İsmail'e benziyorlar.
Donut'ı. Oğlum bu ne? on tane doğdu amına.
Oha!
La oğlum kim bunlar ya?
Bu ne amına koyayım?
Salın beni oğlum.
Aha bir dakika, mitik mitik mitik.
Kim bunlar?
Ne bu?
Benim o.
Aynen senin. on bin like gelir. Billie
Ee,
on beş bin like gelirse altın yok.
Eilish, Billie Eilish.
niye çaldın orospu seni?
Ya da Instagram'a atıyorum.
Ananı sikim, ananı sikim. Bir dakika, adamlar var.
Yine ar
Niye burayı kilitledin sorabilir miyim?
Gel orospu çocuğu.
arka
Ariana Grande down. Daha Batman'i alamıyor ya.
Ya ağzına sıçayım, yapma. Ya yapma yapma.
I am evil home.
Oğlum çok güzel gözüküyor ya envanterde.
Evet.
Aşırı iyi.
Ya ağzına sıçtım, yapma yapma diyorum yapma.
<laughs> Abi çok eğlenceli. Furkan neredesin?
Ne yapıyorsun? Oha bu ne ha? Çok iyi.
Birisi canlandırılıyor.
Uçur uçur uçur.
Oğlum havada vurmak imkansız. Ee, hadi hadi o vurdum.
Uçur vururum oğlum ben.
Tamam, bunu vurmak imkansız neredeyse.
Aha.
Of yine vurdum lan.
Bir tane vurdum.
Arkadaşlar.
Biri düştü.
Alırsınız. Sen alırsın bunları.
Tamam aldım. Oy!
Helal.
Aha.
Down.
Yarrak winner.
Fantastic Four. Fa oyun Fatih'ini atlayalım. Ne ne diyor?
Oyun fark. Acıktım var ya, birazdan bir makarna yiyeyim biliyor musun?
Oyun Fatih deyince nasıl acıkabiliyorsun?
Uyuması ya.
Erken atladım ve bir kill alamadım abla. Af vay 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 vay.
Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oh İsmail. Aa öldüm.
Öldün diyorum da ben hepsini öldürdüm amına koyayım.
Düştü.
Aslanım benim.
Oha! Sarı A A R çıktı.
Eğer değil A R onun adı.
<laughs> A R diyeceğim sana gıcıklığına.
Dinlemiyorum ya.
Yeni pompalı adama tek atmam lazım. Sal sal. Nereye çıkıyor bu deli amına?
Tamam aldım birini. Onu almazsan karınını.
Bu ne, mermi yok mu? Dur dur vurma vurma.
Ben adama
Evet arkadaşlar, kayıt durmuştu, bizi bu adamları patlattık.
Video arkası adam kestik.
bana arkadan birisi sıkıyor bana. Ya bu kim?
Yap.
İsmail'in karısı burada.
Adamı diktim.
Öldü ne kaçması.
Hayır hayır şey demiyorum. Kaldır al. Ne oluyor?
Hadi bakayım.
<laughs> Lan sana kaldırılmadı.
Ya şunun eline şunu vermeyin ha.
Ay İsmail'in eline vereyim ya.
Ya uyuyacağım uyuyacağım tamam.
Cemo.
Ya yeter yeter.
Oh be.
Yapma yapma yapma.
Çok iyiydi amına koyayım.
Olan var mı ya?
Arkadaşlar size yardım edeceğim, bekleyin. Pardon, <laughs> pardon.
Ya
Teşekkür ederim abi.
<laughs>
tamam. Bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha, bir tane.
otuz vurdum.
Of, adamı diktim.
Ama gözlerin ağrımıyor mu la?
Oo! K-pop Demon Hunters'tan Rumi.
Oha.
İsmail gel, İsmail gel.
Oha fullledim gözüme şey aldı.
Araba araba araba. Dur, arkadaşlarını kurtarmaya mı geldin sür?
Ben çıkmayacağım çalının içinden.
Aynen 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 kurtardım bak, aynen aynen.
<laughs>
Furkan skin'i.
Adamın canı yok bu arada.
Karını dikmeye geliyorum.
Vuramadım lan.
Ay gerisi benim.
Aa, bir canı var.
Maymun gibi oynuyorum.
Bu kim lan? Ödüm koptu ama.
La what the fuck, adam iki tane yüz vurdum.
Abi şu domuz kostümünden çok nefret ediyorum.
Ya nasıl böyle oynuyorsun ya? Tamam kardeşim.
Allah ne oldu lan?
<laughs>
A ananı satayım, bana ne oluyor?
Abi şu alan gelmese sizi kurtaracaktım da.
Orospu çocuğusun. Sen, sen orospu çocuğusun.
Abi şöyle oynamak kadar eğlenceli bir şey.
Değilim. Değilim.
Abi bot diye aldı.
Ben alırım ki bunları. Çok ciddiyim, alırım. Kanka zona gitsem alacağım. Yemin ediyorum. Bu canda kalayım ama zonda olayım.
Lan ölme.
Ölme karabaşım, ölme.
Ölme.
Hemen kaç. Aynen aynen.
Lan Cemo ne yapıyorsun?
Vallahi cid- ciddi misin?
Materyalim bitti.
Of İsmail kesin senden çok daha yeni.
Abi öldü lan biri.
Ha öldü. Bir saniye. Hadi.
Ay ne dedi?
Hadi. Hadi. Karını dikeyim. Vur artık. Oo!
Bizim tekrar
Aynen. Furkan ne yapıyorsun? Evet, evet. Oo, çok iyi, çok iyi.
We're gonna be, gonna be golden. We're gonna be, gonna be.